Değerli kardeşlerim, Aksaray Hürriyet Mahallesi'ndeyiz. Hacı abimizin misafir salonunu kurduk ve daha fazla heyecan yapmadan Bismillah deyip kendisini içeri alıyoruz. Buyurun efendim.
Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi güzel olmuş ha. Maşallah.
Elhamdülillah.
Biz
Odanız genişledi, ferahladı.
inşallah hayırlı olur da güzel.
Buyur şöyle şu tarafa geçin, bir oturun bakalım oturması nasıldır?
Evet.
İstirahatı nasıldır?
Evet.
Hacı abimiz kendisi Avusturya'da gurbetçimiz ve oradan ürünlerimizi internet üzerinden görmüş, siparişini verdi. Ve biz nihayet beraber bugün Aksaray'a geldik. O da oradan geldi ve nihayet bugün elhamdülillah bu şekilde kurulumunu yaptık. Hayırlı olsun abi.
Allah razı olsun. Vallahi çok güzel olmuş.
Özellikle bütün gurbetçilere bu sanatımızı öneriyorsunuz herhalde.
Süper olmuş. Mutlaka. Mutlaka. Çünkü ben bu odayı gelip gören mutlaka ısmarlayacaktır.
İnşallah.
Yani heveslenecektir.
Hayırlı olsun abi.
Var şu anda bir arkadaşım istiyor yani. O